Ortak mutlak değer içerisinde bölme işlemi yaparsak bir eksi bir bölü x olur. Aynısını diğer tarafta yaptığımızda da bir artı bir bölü y gelecektir. İki mutlak değer birbirine eşit olduğu zaman birini alıp diğerinin iç tarafını hem kendisine hem de eksilisine eşitleyebiliriz. Öyleyse burada bir eksi bir bölü x eşittir bir artı bir bölü y olur. Diğer tarafa atarsak burada birler gider. sıfır eşittir bir bölü y artı bir bölü x olur. Payda eşitlersek x artı y bölü xy eşittir sıfır olacaktır. Bir kesirin sıfır olması için payının sıfır olması gerekirken paydanın da olmaması gerekiyor. Burada sıfır olmadığına göre demek ki buradan herhangi bir çözüm gelmez. Bir de bunun eksilisini eşitleyelim. bir eksi bir bölü x eşittir eksi bir eksi bir bölü y. Bunu diğer tarafa atarsak bu şekilde bir bölü x eksi bir bölü y olacaktır. O da ikidir. Ortak paydadan kurtarırsak bunu x'ler sadeleşir. bir bölü y eksi bir bölü x olacaktır. Bu da bizden istenenin zıt işaretlisidir. Öyleyse doğru cevap E seçeneğidir.